Merhaba arkadaşlar.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün bugün helikopteri patlatacağız.
Bugün yes.
Yanımda Selim ve Kerem var.
<laughs> Aynen. Öyle diyor.
Yani gerçekten.
Öyle demeyi unuttum.
Bana ne ya, siz hayal ettiniz.
Ne yapayım?
Arkadaşlar bu Mehmet'e güvenilmez.
Dırı.
Benden fazla ne yapayım diyor.
Ne yapayım? Dı dı.
Bir kekeleme TikTok videosunda ne yapayım ne yapayım ne yapayım diye bir şey.
Ne yapayım?
Ne yapayım?
Direkt.
Dı dı.
Dur dur. Durduracağım.
Arkadaşlar.
Biz bunu helikoptere. Arkadaşlar bıraktık.
Arkadaşlar buraya
Görün görün.
Arkadaşlar şimdi buraya koyduk.
Oha!
O glass.
Direkt mi lan? Oğlum biz oyunda istemeden hile mi ne açtık?
Arkadaşlar şu videoyu biliyor musunuz? Ar- arkadaşlar şu videoyu biliyor musunuz? Arkadaşlar e, tatile gidiyorum. E, valizimi hazırlıyorum. Valizimi gör. Aa, tatile geldim, ne kadar mutluyum. Mutluluğumu gör. Güneşi gör.
Uy!
Havamı, denizi gör.
Ya oğlum biz istemeden hile mi açtık?
Çatı katımı gör.
Başlığına bir de hile açtık koyalım.
Ve bir şey var, onu da görmesin.
Arkadaşlar sanırım başlık e, nereye?
Ya da ba aşırı bağlıyız koyalım.
Arkadaşlar başlık e, helikopteri patlattık değil, hile açmışız.
Ee.
Ama hile değil, yemin ederiz.
Dur dur dur, patlak bu.
Bir şuraya gitsene. Belki bir şey çıkar.
Dur, dur, dur.
Helikopter ama.
Aa evet.
Aklıma bir şey geldi. Bak şurada gizli bir şey vardı.
Biliyorum.
Tablo.
Biliyorum.
O buradan açılıyor mu?
Evet.
Ya oynamaya oynamaya unutmuşum ya.
Lan açılsana. Heh, açıldı.
Unutayım mı?
<laughs> Üstüne düştü.
Evet, bay bay.
Bu kapak ya. Senin de üstüne düştü ya.
Arkadaşlar.
Sana kapak olsun.
Senin kafanı.
Crossbow'la nereye açıyorduk?
Ya Selim! Yeter ya.
Disco yaptı. Aa, aynen bak kutulara seni.
Lan. Ya Selim yapma.
Gelme. Tatile gidiyorum, mutluluğumu gör.
Çok iyi. Bunu hemen elektrikleri keselim ama bir şey bir işe yaramaz yani.
Denizi görmelisin. Bir şey daha var, onu da görmelisin.
O yüzden elimizden ayırmayalım. Bir de altta bir tane var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar biz alt, alttakine.
Dur dur. Dur dur.
Evet arkadaşlar geldi.
Arkadaşlar babamı bekliyoruz.
Ya!
Pa pa pa.
Arkadaşlar.
Çok şanslıyız.
Biz mutfağa gidiyoruz. Evet arkadaşlar geldik, şimdi buraya açan, hayır bunu almayacağım. Helikopter kılavuzu çıkmıştı, almayacağım. Tamam buna bunu alırız.
Helikopteri patlatma da olabilir.
Başka bir şey çıkmaz ki.
Helikopteri patlatıyor zaten.
Wrench çıktı ya.
Ee, hayır çıkabilir.
Arkadaşlar helikopteri patlatınca nasıl?
Bak mi çıktı, adam ol.
Oo, Wrench'le şey yapalım, sonra mid'le şey yapalım.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar brunch yapacağız.
Wrench'i şey yapıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar geldik şimdi.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu dört tane videoyu durdurdu. Hatta beş.
E?
Arkadaşlar ben varken bu, bu video asla bitmez yani.
Ay. Şimdi bir
Arkadaşlar bunu bırakacağım. Ay, bekle şunu alalım. Arkadaşlar şimdi biz
arkadaşlar bir daha durdurun.
Dur dur.
Arkadaşlar şimdi helikopter yerine gideceğiz.
Evet arkadaşlar gelin.
Arkadaş Arkadaşlar geldik de gelirken üçün, üçüncü şeyi de gördük.
Yani.
Ar Ha, üçün, üçüncü puzzle'da gördük ya.
İkinci şey yoktu ki. Daha ikinciyi gör.
Arkadaşlar
Security key yok ki onun.
hayır bak burada bir ve burada bir ve ikisi var.
Aa.
Gördüğün gibi. Üç tane. Tamam Selim sus.
Mit elinde misin?
Bu senin söylediğin.
Efendim?
Arkadaşlar bu arada kısa yoldan gelecek.
Kısa yoldan geldiğimiz için durdurmadım.
Security key yok ki.
Kahramanlığın Selim olduğu için.
Ha büyük ihtimal e, belki şeyden çıkabilir.
Hiç bitirir mi?
Ondan ama helikopter key de çıkabilir. Padlock.
Ha, o, on...
Padlock çıkmış mıydı?
Evet.
He, onu şeyi açacağız. Belki ondan şey çıkar.
Ay padlock, pe, padlock şeyi açıyor.
Security. Neyi?
Neydi? Hani şu botun önünde bir tane zincir var ya, onu açıyor padlock.
Evet işte ondan belki şey çıkar.
Neyse arkadaşlar aldığımız, e, gördüğümüz yer burasıydı lan. Gördüğümüz yer burasıydı.
E koyduk.
Koyduk mu biz?
Koyduk.
Ha tamam. Nasıl ya? Aa tamam üç taneymiş. Arkadaşlar şimdi biz şuradan meat alalım.
Padlock. Lan padlock. Tam sonra padlock.
On e, padlock'la öndeki zinciri açıyoruz. Bir dakika.
Peki, peki şeyi açtınız mı?
Durduracaksan durdur ama bak.
Tamam yok.
Peki şeyi açtınız mı kasayı?
Hayır. Anahtarı çıkmadı çünkü. E, kasadan e, kasadan büyük ihtimal gaz çıkar.
İnşallah bunda bitmez.
Aa wrench. Ha doğru ya. Lan nereye girmişim?
<laughs>
Arkadaşlar beynim karıştı ya.
Arkadaşlar e, Mehmet'in olmayan I Q'su değil.
İyi ki dur. İyi ki durdurmamışım. İyi ki durdurmamışım. Çocuğum çekil de yemeğini koyayım çocuğum. Heh.
Çok mu hızlı yiyor?
Çabuk.
Al lan.
Çok mu hızlı yiyor?
Ha sevki. Aldım, kaçtım, kaçıyorum, kaçıyorum.
Kaç kaç kaç.
Uh, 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 kaçtım.
Kaçtı. Tamam.
Yemeğini hayvan
Arkadaşlar,
Şimdi hemen safe key.
gibi mi yiyor?
arkadaşlar buraya bakacağım.
Aa, burayı açmamış.
Bot geç.
Eh.
Buradan gaz çıkar büyük ihtimal.
Ay, gaz çıktı.
Arkadaşlar tamam, buradan gaz çıkmadıysa bizim e, sevkiyle açacağımız yerden gaz çıkacak. Yüzde yüz eminim.
Hayır, gaz gaz çıktı ya.
Gaz çıkmadı bak, helikopter şey çıktı şimdi. Gaz çıkmadı.
Gaz ne?
Gazolin.
Ha.
Yani <gasps> lan!
Oha, Allah'ım bana bir şeyler oluyor.
O ne?
Ya bak gaz, gaz demiştim.
Aa!
Gaz işimiz var mı?
Hemen hemen gazı götürelim.
Ha?
Niye? Bottan mı kaçacak?
Helikopter helikopter <laughs> şeyi de götüreceğim.
Lan security oradan çıktı. Biz niye oraya bakmamışız?
Malız.
Arkadaşlar.
Ben mal değilim sanmaz.
Kes lan.
Kes lan.
Siktirin gidin.
Ne? Kes lan. Drake.
Kes lan.
Arkadaşlar biz bunu güvenli...
Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım?
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, helikopter ki yerine koyduk. Şu anda security'yi götüreceğiz.
Arkadaşlar bu arada eğer bu video olursa yani önceden on kere e, durdurmak yerine bitirdik. Bayağı emek içeriyor bu video. O yüzden de bayağı emek içeriyor.
Ee, yani arkadaşlar
Eğer bu olursa like atıp abone olun.
Arkadaşlar e, ço- yalnız çok ilerledik. Burada burada bitirirsem var ya çıldırırım.
Door handle çıktı lan.
Neyse ben ben resimleri koyacağım şimdi.
on iki on, on tane şey getirmişiz.
Ne bu kadar eşya istiyor. Security'yi açmadığımız için buradan geç.
Burada ne geldi? Evet, tamam.
Geç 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 geç.
Boş ver.
Buradan kılavuzu bulmuştuk. O weapon. Ama bizim e, bizim şeyimiz var. Kusura, kusura bakma. Bizim onlarımız var. Biri koyalım.
Arkadaşlar biz üçünü de koyup geliyoruz.
Tamam.
Dur dur.
Evet arkadaşlar, e, üç tane şey de koyduk. Şu anda bu şeyleri Games Türk'ten dinleyelim. En alttan vuracağım. Vurdum bile. Bak buradan geliyor.
Kaldı ha oluyormuş.
Ee, buradan çıkıyor. Koydum. Şimdi şunu da koyabilir miyim? Koydum.
Çok iyi koydun ama ona.
Arkadaşlar burada bunlar burada kalsın. Şimdi biz glass fuse'u alacağız. Video durdurmayacağız. Çünkü bütün eşyaları bulduk. Şimdi glass fuse'u alacağız.
Ama sonra yüklenir mi?
Yüklenir canım. Gla- yalnız glass fuse nerede?
Helikopter ki?
Efendim, ne?
Helikopter ki?
Gel, getirmiştim. Bak helikopter key. Şimdi arkadaşlar e, ga- gaz da burada.
Bir daha keseceğiz mi?
Klav yok.
Ama bitirmeyi de durdurma yapacağız.
A-
Arkadaşlar patlatacağız helikopteri, yaşasın. <laughs>
Arkadaşlar helikopteri patlatacağız çünkü şu anda kılavuzun nerede olduğunu biliyorum ama şey neydi onun ismi?
Tamam, helikopter şeyine geldik.
Bıt bıt tamam. Arkadaşlar şu anda helikopter kılavuzunun nerede olduğunu biliyorum ama e, neydi?
Kısa yolda açtık, çok güzel. Hemen kanadını bant.
Biz hani arkadaşlar
Kanadını bantlıyorduk değil mi bunlar? Oynamaya oynamaya unutmuşum.
evet. Arkadaşlar e, neydi? Biz şey yapacağız. Ne? Biz patlatacağız. Helikopter kılavuzunu almadık ama nerede olduğunu biliyoruz.
Bir de bizim boyumuz oraya kadar yetişiyor mu maşallah. Maşallah. Maşallah kırk kere maşallah. Maşallah.
Abi bizim e,
Öyle bir şey mi ne vardı? Dur dur.
Maşallah, maşallah, kırk kere maşallah, maşallah.
Hemen benzin de dolduralım biz.
Maşallah, maşallah, kırk kere
Maşallah.
Şimdi bitirmeye bitirmeye duraklama diyormuşum. Dı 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 dı. Neyse o sana.
Oo, çok yavaş doluyor.
Ne yapayım? Dı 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 dı.
<laughs> Ne yapayım?
Kazat gitsin bana ne? Ah, iyi ki gitmemiş. Bottan, bottan falan da kaçarız da zaten helikopteri patlattığımızda oyundan çıkacak.
Aynen.
Dı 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 dı. Şimdi helikopter key'i de alalım ve kaç, e, kaçamıyoruz, patlatıyoruz.
Evet. Aynen. <laughs> Ne gelmiyoruz artık.
<laughs> Games
Evet, son eşyayı da aldık ve helikopter kılavuzu olmadan, yani helikopter kullanmayı bilmeden nasıl helikopter sürülür size onu göstereceğim. Daha doğrusu söyleyeyim.
Engine start. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar pervane pervane gördüğünüz gibi daha hızlı olmaya başladı ve iyice hızlandı.
Ve kaçıyoruz, evet. Patlatıyoruz.
İyice yamulduk. Bilmediğimiz için yamuluyoruz. Buy.
Lan.
Yalnız evin aşağısı yok. <laughs> Ay, evin aşağısı sonsuzluk arkadaşlar.
Evet.
Bekle, şu anda canlanacağız. Oh, oh, lan neyi bayılmışım. Lan helikopterin içindeyim. Burada niye şey aldım? Arkadaşlar gördüğünüz gibi helikopterde e, yangın çıktı. Bir dakika, bir şey daha yapmak istiyorum. Hemen şuradan el bombalarımızı alalım ve helikopterin üstüne atalım. Hadi lan. Patla. Patla bebeğim. Öyle.
Hemen helikopterin üstüne atmadım.
Arkadaşlar şu üçünü atlasın ve oyundan çıkacağız. Çok güzel olacak.
Videodan da çıkacağım.
Hadi. Patla. Bum.
Uy.
Ama hiçbir işe yaramıyor ya. Yangın daha büyümüyor. Niye? Patla bebeğim.
Arkadaşlar size bay bay diyoruz.
Yangına bakabilir miyiz?
Bu kadar
Arkadaşlar.
Şu yangına bakabilir miyiz?
video.
Arkadaşlar bir dakika. Yangın çok fena arkadaşlar.
İçine girelim.
Aha, yangın söndü lan.
Evet arkadaşlar.
Helikopterin içine biniliyor mu? Yok.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere helikopter patlamasının animasyonunu falan gösterdik.
Butonlara bak.
Ve de helikopteri patlattık. Bayağı da ballıydık bu arada.
Arkadaşlar. Arkadaşlar helikopteri patlattık.
Aşırı ballıydık yazacağım.
Şimdi bu video burada bitti.
Bitti.